Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin e, oyuncu olmadan önce mankenlik e, yaptığını biliyor muydunuz? Arkadaşlar, Gökberk Demirci dizi çekimlerinden önce e, mankenlik yapmış e, ve dergilere e, fotoğraf çekimleri ve ünlü bir e, markanın e, giyimlerini, giysilerini yani gördüğünüz gibi e, reklamını yapmış arkadaşlar. Bundan sonra e, mankenlik döneminde onu e, yönetmenler görmüş ve dizi çekimlerine başlamış. Bundan önce birkaç dizilerde rol almış e, ünlü oyuncumuz e, sonunda Adını Sen Koy dizisi ve Yemin dizisinin başrol oyuncularından biri olmuş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.